Hoş geldiniz. Hoş bulduk diyeceksiniz, ne diyeceksiniz? Arkadaşlar, Ponçiklendim kanalına hoş geldiniz. Bugün annem çarşıya gitti. Ve çarşıya gitmesinin sebebi kardeşime, küçük kardeşime birkaç kıyafet falan aldı. Ve gelince bana şöyle bir şey getirdi. Sürpriz kutusu, sürpriz kutusu diyorum. Sürpriz. İçinde gerçekten ne olduğunu bilmiyorum. Gerçekten çok heyecanlıyım. Ay. Şurada kitap var. Şu kitabı çekeyim. Kalem de çekeyim. Arkadaşlar şimdi şey yapacağız. Birlikte açacağız. Bakalım neler. Ay çok heyecanlıyım ya. Gerçekten bilmiyordum. Bakalım neler almış. Şimdi ilk önce buradan açalım. Bakın bu var. Bunun bir sürü şey var. İlk buna başlamak istiyorum. Böyle yerinden çıkıyor. Şöyle bir şey. Ay çok hoş ya kapı. Dolabıma koyacağım. Şöyle bunu açılıyor yeri. Açıyor. Ay çok hoşlar. İki tane bileklik, bir siyah. Böyle bir renk. Bunları ben hep üst üste takarım yani. Doğrusunu söyleyeyim. Ay ikisi yemin ederim çok beğendim. Şunun rengi mavi, kırmızı ve beyaz. Hem yeri güzel, <laughs> hem kendisi güzel. Kim bilir tanesi kaç lira. Ben de 5 lira bir şeydir ya. 5-6. Evet şimdi sıra geldi. Bu çok hoş. Şöyle bir şey. Hem yıldız hem nazar boncuğu. Hem ince narin bir şey. Çok hoş. Şöyle bir şey. Ya yemin ederim çok beğendim. Bak hemen şunlarla uyumlu oldu. Farkındaysanız kaç gündür bunu takıyorum. Çıkarmayı düşünmüyorum. Anahtardır. Kolyenin ismi, ay, küpenin ismi anahtar. Ay, çok hoş ya. Gerçekten ikisi de çok hoş. Ve pembe bir şeyde. Tam bana özel.
Bu ne? Bu da bileklik galiba. Ama ben şeyini kapatmayacağım. Ya çok hoş. Şöyle de kapatmadım. Hoş değil mi ya? Çok uyumlu oldu. Gerçekten kanalıma abone olun, tamam mı? Nereye?
Gideceğim Arif abiye kendime cips alacağım.
Yine cipsi. İslam.
Ne?
Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika gitmem lazımdı. Bakın bunu da annem almıştı seneler önce. Çok seviyorum biliyor musunuz? Çok hoş. Kalpli. Bu sizin kalbiniz. Tık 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 tık. Evet arkadaşlar, bu çok hoş. Yemin ederim böyle aynı sünger gibi ama ilk defa böyle bir bilekliğim oldu. Çok bilekliğim oldu ya. Kaç tane oldu? 2, 3. Bakın daha devamı var mı? Hiç yerini büyütmeyeceğim. Ne var? Aa, dördüncü bilekliğim. Aa, bu da galiba takımı gibi bir şey, bekleyin. Bakın. Şöyle. Ya sanki takım. Bunu takılmamış, anneme söyleyeyim. Anne! Çağırayım. Anneciğim! Sen galiba balkonda. Birazdan söylerim. Neler almışsın anne bana? Şu an bunu yapıyorum. Aa, uzun bir kolye. Uzun bir kolye zaten ihtiyacım olan bir şeydi. Çok hoş. Şöyle göstereyim. <gasps> Dudaklı hem de. Kırmızı ya, bu benim dudağım. <laughs> Arkadaşlar kanalıma abone olun. Sizleri seviyorum. Sizleri seviyorum arkadaşlar. <laughs> Nasıl oldu ya Allah'ım. Gerçekten uzun bir kolyeye ihtiyacım olan bir şeydi. Çünkü uzun kolye kapalı olduğundan dolayı açık açık elbiseler giymiyorum. Böyle elbiseler süslü falan, süssüz giydiğim zaman böyle bir kolyeye ihtiyacım var zaten. Gerçekten anneme çok teşekkür ederim. Dediğim gibi süssüz elbiseler giyerek bu nazar boncuğunu da bekleyin. Bunu da diğerini de takabilme gerçekten hevesim %100. Takmak istiyorum. Son bir tane bir şey kaldı. Ay ayna.
Roma pembe bir tane renk. Üstünde bir tane kız var. Bunu bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Hepsini bilmiyorum. Şurada bir tane gül var. Onu da yani biliyorum. <laughs> Açıyorum. Siz nerede çektiğimi göreceksiniz biliyor musunuz? Bakın siz nerede çekiyorum. Şöyle göstereyim mi size? Bir şekerin üstünde çekiyorum. Bir de en yakından çekeyim. Hangisi yakın? Bakıyorum. Şu daha yakın. Şu an şarjda telefon. Mıknatıslı gibi bir şey. Hepsi çok güzel. Zaten başka bir şey kalmadı. Mesela tamir etsem kesin bu ayna 5 lira. 5. Bu bence 7 lira gibi bir şey. Kardeşim 7 lira gibi bir şey. Hiranur. Bakın bu benim kardeşim. Benim yanımda. Size videomda demiştim ki kardeşini göstereyim. Ben de demiştim ki kardeşim uyusa göstermiş. İşte bu benim kardeşim. Anne! Bir işini bitir, acil gelir misin?
Ne?
Gelsene bir. Videodayım, sana bir şey söyleyeceğim. Söyleyelim. Annem <laughs> Sen bunları bana aldın ya.
Efendim kızım. Evet.
Bunlar takım olarak mı aldın yoksa?
Ayrı ayrı aldım, öldürdüm.
Ama tam uymuş arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Güle güle kullan.
<laughs> Hira sen de beğendin mi? Ablan eşyalarını beğendin. Hadi gideceksin artık. Gideceksin. Ablam gideceksin. Abla güzel bir video çeksin. Olur mu? Hı? Hı? İzin vereceksin. Uy. Ya ben bu kardeşimi çok seviyorum. Ama bu ne düşmanı biliyor musunuz? Takı. Bunu alacağım. Hiranur videoyu bitiremiyorum ama. Tamam, böyle videoyu bitirelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay. Kanalıma abone olun. Ponçiklendim.